Aa, bu da ne? Sanırım üst katı yine su bastı. Şelale gibi su akıyor bizim eve. Baba, baba!
Geliyorum oğlum. Ne? Yine mi su bastı evi ya? Aa!
Baba yine su bastı burayı, baksana her taraf su oldu ya.
Rüzgar, Demir, orada kaldınız ya oğlum, bak ne kadar derin olmuş burası su. Nasıl geçeceksiniz buraya?
Baba, baba yardım et.
Baba kurtar bizi.
Oğlum ben yüzme bilmiyorum ki, nasıl kurtarayım sizi?
Ben biliyorum.
Siz hadi o zaman yüzerek gel. Aa dur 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 Demir dur. Görüyor musun orada köpek balığı var.
Kocaman dev gibi dev.
Sen de gördün mü Demir?
Evet.
Oo şuna bak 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 bak, sudan kafasını çıkardı, gördünüz mü?
Evet.
Köpek balığı varmış orada. E şimdi nasıl geleceksiniz siz? Yüzemezsiniz ki.
Baba ben yüzerek geçeceğim.
Ne oğlum, burada köpek balıkları var. Sen nasıl geçeceksin yüzerek ya?
Ben geçerim.
Korkmaz mısın?
Hayır.
Hadi bakalım, ben de izliyorum seni, atla. Hop 1, 2, 3 atla. At. Acele et acele et, köpek balığı var arkanda, çabuk çabuk.
Ne? Köpek balığı mı? Demir dikkatli gel. Suda köpek balıkları var Demir, dikkatli gel.
Ne köpek balığı mı? Ben çok korkarım.
Ya al oğlum yastığı eline. Heh. Ötekini aferin. O yastığı da oraya koy. Tamam. Geç bakalım. Aferin sana. Aman dikkat et oğlum, bak orada köpek balığı var. Aha, aha. Dikkat et dikkat et. Lan köpek balığı var. Ay ayağını yiyecek çocuğum. Hay kalk kalk kalk, kımıldama kımıldama. Don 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 don. Ahahaha. Evet bravo bravo. Evet Rüzgar'cığım sen de geç bakayım. Dikkat et dikkat et. Aha, aha ay köpek balığı, köpek balığı var. Dur. Ha. Geç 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 geç. Ha. Aferin. Ayağını dikkatlice koy, bak köpek balığı yok orada. Şu anda koyabilirsin. Ha, dikkat. Evet çözül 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 çözül. Don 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 don. Don öyle kal. Don. Ha, köpek balığı var çünkü orada. Evet. Çözül. Aha çözül çözül. Ay o ne kadar hızlı geçtin ya. Bravo sana bravo. Aferin sana. İyi kurtuldunuz. Hadi bakalım. Şuradan da atlayın, kapıdan çıkın. Evet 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 evet. Aa, abisi bak nasıl gidiyor, bak nasıl gidiyor. Aferin aferin. Hadi bakalım.